Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Oğuzhan Üçel. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ın 2. bölümüyle karşınızdayım.
Yarram ilk önce sigarayı bitir, ondan sonra girişi yap amına koyayım ya.
Arkadaşlar harita Lotus. Abi Reyna oynanır ya Lotus'ta. Evet, Lotus'ta Reyna oynanır. Lotus'ta Reyna oynayacağım. Biz arkada Yusuf Mallı'yla dövüşüyoruz da. Öyle ciddi bir dövüş değil bu arada. Trollünden bana geçirmeye çalışıyor. Manyak. Her neyse biz video başlayınca geçelim. Yani oyun başlayınca geçelim.
Ozi otistiksin kanka, bilgin olsun.
Ben videodayım bu arada kanka, senin de bilgin olsun.
Açmıyorum sesini, siktir git.
Ben videodayım kanka bu arada, bilgin olsun.
Ya oğlum elin ayağın yok mu, siktir git aç amına, bana ne ya.
Açmayacağım amına koyayım.
Ya açma bana ne amına koyayım, Allah Allah, sanki çok da sikim yok.
Tamam beyler sakin, alo beyler sakin.
Ya sen de konuşma lan arkada.
Ya bunlar harbi otistik arkadaşlar ya. Cidden diyorum otistik. Özellikle Yusuf otistiğin önde gideni. Ampute beyinli.
Hani Ozi sen benimle gel kanka.
Geliyorum kanka.
Ya ben geliyorum, o gelmesin, sen neredesin? Heh.
Kör lan bu.
Gel. Yo değilim kanka. Bilerekten öyle yapıyorum oğlum.
Seni bulacağım.
Ne değil az.
Arkadaşlar bu da ilkel olduğu için biraz şeyim.
Dolduruyorum.
Şu anda bot gibi oynuyorum ama ele alıştırdıktan sonra düzeldim.
Dolduruyorum.
Bakın böyle oynuyorum. Bekle. Çık bakayım koçum oradan.
Phoenix düştü.
Hop onu çekerim böyle kankam. Şurada var mı daha kafası güzel? Yok. 75 75 7 reis.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Dolduruyorum. Keşke kaç.
Yusuf hariç geri kalan herkesin eline sağlık.
Buraya dikkat. Dolduruyorum.
Oğlum tabloya bak, en üstte ben varım, ne anlatıyorsun lan?
Tamam, bana ne?
Bana ne diyor? Az önceki el taşıyan benim, lafa gidiyor bana bir de ya.
Dolduruyorum.
Bana ne?
Ay götüm.
Eli taşıyor. Ay götüm.
Ay götüm. Evet kanka, senden fazla kilim var şu an.
Götümün sağ lopu.
Senden fazla kilim var.
Şş, beyler alo.
Yürüyün.
Umurumda değil.
Götümün sağ lopu.
Yo, değilim. Sen de benim götümün boksun o zaman <laughs> kanka.
Mal.
Seni bulacağım. Biri işaretlendi. A'da düşman var. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Götüm Yusuf. O videoyu izlemez de.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. A'da düşman var.
Phoenix düştü.
Ah. Ne görecekler ki?
90. Karakterin adını unuttum ama.
Bir düşman kaldı.
Bittiler.
Benim suyum nerede ya?
Spike'ımız düştü.
What the hell?
Bu Yusuf beni deli etti.
Spike A'da düştü.
Benim arkadaşlar Discord'da sesimi kapattı. Tamam mı bu? Mal.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Ondan biz şu an böyle dövüşüyoruz. Ey kül oldu ya. Sinirden
Teçhizat lazım.
kaldırıp vurdum masaya falan bir şeyler yaptım.
Gelin beyler bir şey yapalım. Bir şey yapalım.
İşaretimle.
Geçiyor önümden gül yüzlü bahtiyar.
Buraya dikkat.
Acaba ses değiştirme programı mı açsam ya?
Bir el atın.
Gözlerini kapatalım.
Biri işaretlendi. İndir.
Geberdik. Helal oğlum.
Mallar nerede oğlum? Ananı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Göremedim.
Spike A'da düştü.
Yusuf'u geçmem lazım. Peki ben ses değiştirme programı açacağım arkadaşlar.
Sen malsın bu arada.
Niye?
Neredesin? İndir. Dolduruyorum. Yakala.
Abi.
İndir.
Benim acaba sesim şu an neydi? Dur girişi şunu yapmam lazım. Şu an benim sesim öyle gidecek.
Yedi. İyiymiş.
Ölmedin lan. Reis var orada amına koyayım.
Şaka yapıyor.
Bir düşman kaldı.
Şu an arkadaşlar Yusuf o kadar çok kuruldum ki.
Kanka iç tarafta. Helal.
Anlatamam.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Abi para yok ama ya. Görüyor gözümden gül yüzlü bahtiyar.
Dolduruyorum.
Yaralıyım ben de. <laughs> Kalan bu kadar.
Geri zekalı ya.
Kaydı açsana kanka, kaydı açsana, bu ses nasıl, bunu videoya koyalım ama.
Abi
Güvenin.
Ses şeyi aç, OBS aç, kaydı aç.
Oğlum evre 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 diye konuşan anasını satayım.
Neredesin? Biri işaretlendi.
Ne görecekler?
Dolduruyorum. Bay bay.
Şu
Aa bro, ne oluyor bro?
Bir düşman kaldı.
One tap.
Kim? Bitirmiş Yusuf. Adamımsın lan, nesin böyle ya?
Bense bir daha.
Sen nesin adamım böyle ya?
İyice oynamaya başladık. 3 oldu bak. Aramızdaki fark 3'e çıktı. Anladın mı Yusuf şimdi şeyi? Dediğimi.
Ne? Oğlum suspect'ten lan konuşma.
<laughs> Ya sus ama. OBS aç.
Ay yok açamam, siyah ekran sikerim ben ha.
Ya şunu videoya koyacağım.
Yakalayamazsınız ki.
Aç ya.
Koyarsın.
Dolduruyorum.
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Dolduruyorum. İkisi işaretlendi. Şimdi eğlenme sırası bende.
Hay hay ben bunun anasını avradını ya. Patladım patlatıldım ama.
İş kafada bitiyor.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Kur kur kan kur.
Spike'ı aldım.
Yar önümden.
Helal.
Gönlü bahtiyar yaralıyım ben de kalan sazı kara.
Boş yapma.
Hadi bana sus ya.
Sus Allah aşkına
Savaşmaya bakın, gerisi gelir.
Yapmayacağım ki.
Bir ihtiyacı olan?
Lan oğlum bir sus vallahi şimdi her yerden susturacağım seni.
<laughs>
Gidelim.
Reis kudurtucu gülüşü attı.
Ha ben susturdum anasını, ben oyuna odaklanıyorum şu anki.
Sustursan şu an sesin de bana gelmez yarın.
Eğlendik. Ölme vakti.
Seni bulacağım. Biri işaretlendi. A'da düşman var. İndir.
Gülüyor önümden. Gülüyor. Ananı
Dolduruyorum.
Şeyde B'de mid B, o da B'de.
Bir düşman kaldı.
Aynen girin oradan.
Gözlerini kapatalım.
Yo hiç rağmen.
Aga be.
Vermiyorum sana o hakkı amına koyayım.
Acıktık sanki ha? Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Kalıyor önümden gül yüzlü bakıyor. Yusuf'un namı götü yara. Arkadaşlar ses açık olan geliyor ya.
Titreyin. Kaçın.
Piç. Evet bak ses geliyor.
Seni bulacağım.
Ne görecekler ki?
Dua et videodasın ha.
Spike'ımız düştü.
Ya midde orospu evladı ya.
Spike B'de düştü.
Pusucu. Şey işte bunlar. <clears throat>
Rakip öldürüldü.
Ultim hazır.
Bu da patlasaydı ne gülerdim ha.
Ayakta kalan son oyun.
Sen patlasa çok gülerdim ha.
Görevin daha bitmedi.
Patlasa felaket gülerdim.
İyiymiş.
Bir düşman kaldı.
Ya böyle okey.
Ya Ramiye, Ozi.
Sakin sakin,
Sen de benimkini ye.
Yeniden savaşa.
küfür etme çocuğa. Küfür etme çocuğa lan.
Ben yorulmadım. Ya siz?
O nasıl tek yedi ya?
Piç ya. Deniyorum var ya, bunun kadar maymununu görmedim ben. Deli etti ya. Şu videoya başladık ama ben deli ediyor, ben bütün psikolojimi bozuyor. Pis. Pis Yusuf.
Dolduruyorum.
Yorumlarda sövün arkadaşlar buna. Hatta ben bunun Instagram'ını vereyim, siz Instagram'ına sövün bunu.
Dolduruyorum.
Korusana kanka oma.
Spike'ımız düştü.
Amına koyayım demeyecektin işte maçı taşıyan diye.
Spike bende. Spike A'da düştü.
El gitti. Arkada da orospu çocuğu ya. Ozi ne yapıyorsun kanka?
Ah.
Ananı.
Ne görecekler ki?
Sildim.
Oğlum sen nasıl Reyna'sın la? Reyna dediğin eli taşıması lazım. Sage olarak ben taşıyorum amına.
Ayakta kalan son
Ne
Ya amını
oyuncu.
yapıyorsun oğlum?
sikeceğim, sus bir ya.
Spike A'da düştü.
Çeneni sikeceğim şimdi senin.
Bir düşman kaldı.
Bununla 3.
Kudurma oğlum. Fade aldın kanka.
İndir.
Long içinde olabilir, dikkat et.
Spike'ı aldım.
Evet, Fate de anladıydı zaten bunu amına. Biz yabancı serverda oynuyoruz arkadaşlar bu arada. İngiliz server.
Son 30 saniye.
Canı yarım zor. Ama iyi oynarsa alabilir. Sıkıntı.
Spike kuruldu.
Pa. Alabilecek mi acaba ya? Çok merak ettim şu anda. Gidiyor önümden gül yüzlü bahtiyar. Kalansız kara. Geçiyor önümden gül yüzlü bahtiyar. Benim bu şarkı bu aralar ağzıma çok takıldı ya. İçeride.
Burakan.
Neredesin?
İçeride.
Tek tabanca.
Duydum ki da sürgünde.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Hadi Jet, uçma vakti.
Gidip oynasın bunlar ya.
Duvar kuruldu.
Mallar o şeyden Discord'dan şey yapıyorlar ya.
Gözlerini kapatalım.
Uyum sağlayamayan ölür.
Yardım, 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 yardım bırak hadi. Ya oğlum ya.
A'da düşman.
Spike A'da düştü.
Ulti attı şerefsiz ya.
İyi uykular.
White var ya, White.
Bir düşman kaldı.
3.
Ama kafaya gidiyor abi ya.
Bakın şimdi. Al işte seni küçük
Güzel.
Öf, o ne biçim vuruştu
sıçan.
Güzel.
lan öyle.
Helal helal.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
İçeride. Abi Neon dün full Neon'la oynadım arkadaşlar. Onun için E'ye basıyorum, koşacakmış gibi hissediyorum kendimi. Vallahi içeride ki ber geldi. Onda sürgünde. Niye yorgunumdan gül yüzlü bahtiyar yaralıyım ben de kalansız kara.
Neredesin?
Gözlerini kapatalım.
Dikkat dikkat. A'da düşman görüldü. İşte böyle.
Ha var mı daha? Bir şuradan attığına göre.
Uyusun da büyüsün.
Ya arkadan mı oluyor ya?
Dolduruyorum.
Kilimi çaldı bak, ben ona vuracaktım. Daha çok çalış. Ya ben niye vuramıyorum?
Ne görecekler ki?
Ana arkada.
Spike yerinde.
Arkadan geldi şerefsiz ya. Abi. Ben niye oynayamıyorum?
Bir düşman kaldı.
Elimi sökeceğim şimdi. Yusuf beni deli etti maçın başında, tamam mı? Aa. <laughs> Yusuf şu Discord sesimi aç artık. Arkadaşlar ben de açabiliyorum da üşendiğim için açmıyorum.
Yetki var, siktir git aç.
Bahane. Sen aç. Sen kapattın, sen aç.
Yarrami.
Videoda bütün bilgilerini verdim, haberin olsun.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ne diyeceksin?
Ne lazımsa alın.
İzleyiciler Yusuf'a küfür müfür serbest mi diyeceksin kanka?
Sonra salaklığınıza yanmayalım.
Evet, Instagram'ını bile verdim.
Bebek işler. Bak iki tane şey yaptın ya kanka.
Telefon numaranı bile verdim kanka. Telefon numaranı bile verdim.
Oy, ne?
Ver kanka. Arasınlar kanka.
Haberin olsun.
Olmayan izleyicilerin arasın kanka.
Haberin olsun. Haberin olsun.
Duydun mu?
Haberin olsun.
Tamam sen beni mi ifşalıyorsun? Ben de senin bütün her bokunu ifşalayayım.
Haberin. İyi bir şey Allah amına koyayım.
Sakin sakin.
Tamam.
Videoyu ben editlemiyorum amına koydu. <laughs>
Gözlerini kapatalım.
A'da A'da düşman var.
Piçler benim kilimi çalmak için cebeleniyor ya.
Yok edildi. Ultim hazır. Görevin daha bitmedi. A'da düşman var. Dolduruyorum.
Ananı s**eyim senin.
Ta. Bir düşman kaldı.
Yerde kal. Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü.
Kilimi çalmak için önden koşarak gidiyorlar.
Taraf değiştiriliyor.
Aa.
Ay panel Josie be.
Zayıf noktalarına hedef alın. Biri düşünce gerisi çorap söküğü gibi gelir.
Dolduruyorum.
Görünümden yüzlü bahtiyar. Kalan tozu kadar. Görünümden gül bahtiyar. Kalan tozu kadar.
Şimdi çürü.
Ay ananı ya canım. Reload'da kaldım, onun geldiğini duymadım.
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Saldılar, kaldı içeride.
Son sayı.
Zaferi bizden ayıran bu son savaş.
Gülüyor önümden, gülüyor bahtiyar. Nefes aldılar, o kaldı içeride. Oha oğlum 12'ye 1 yeniyormuşuz ya adamları. Ben fark ettim. Bu arada arkadaşlar ekip alımlarım açıktır. Ekibim...
Spike B'de düştü. Ne görecekler ki?
Abi 4 kişi birden. Ortalarını aldılar böyle. Laps laps diye.
İndi. Gözleri karardı. Yakala.
Baksana şey Clove 52 vurmuş. Breach şey Vice 13 vurmuş.
Spike C'de düştü.
Breach 36 vurmuş. Gebermiş mi o?
Bir düşman kaldı.
O zaman arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Savunucular kazandı.
Bu video bu kadarlık kısa.
Ozi.
O oyun için
Aa Ozi çöplerdesin,
Hadi gidelim.
bye bye.
diplerdesin lan.
Görüşmek üzere diyorum.